Hepsini arkaladım. Backstep Şevki Özcan. Ha canaz. Baya vurdum, baydım birini. Lan! Hile mi bunlar? Canlar merhaba, yeni gelen Kong muhabbetini bir deneyim dedik. Kong şu arada bu arada yargı dağıtıyor. Biz buradan ufak bir loot yapacağız, saldıracağız. Baya giden var. Yani şu an inenler öyle bir aykırı inmiş ki çok değişik.
Buralara bayağı inen var.
Yanımıza inen var, yanımıza inen var.
Şevki doğru geldi.
Yanımıza tam yanıma inen var. Rush abi, rush rush rush.
Abi silahım kötü benim.
Aldım birini.
Helal.
Burada adam var.
Lan burada bir.
Silahını almam lazım, dikkat edin.
Şöyle dikkat.
Gördüm adam burada. Şurada bir yerde uzakta.
Soldan.
Baydım baydım. Ağaç.
255.
Anne. Abi bak.
Arkadaşı geliyor.
Tamam bayıldı. O yanlarda sıkan var.
Sağda var.
Aa açıkta bir var. Lan vurun şunu lan. 255 az sonunda baydım. Çok açıktı, baydım baydım baydım.
Adam
Bitireyim de. Tamam bir tane bitirdim. Mermi kalmadı bu arada.
benim bir beşinci. Birini baydım.
Ben de diğerini aldım.
Helal helal.
Oğlum lootlara gitmemiz lazım bak, böyle olmayacak.
Aynen. Aha adam ayak
Geliyor geliyor, tepede tepede. Evet evet evet, nice nice.
baydım.
Arkadaşı var.
Nice nice nice.
Kaç. Hayırdır kekeler ya.
Öldürürsek ondan kristali falan alırız.
Ha canı az. Öldürdüm. Oy oy oy, efsane şeyler.
Ne verdi? Aa, araç araç araç.
Lan.
Aha.
Lan beni ezdi. Ezmedi.
Heh, helal.
Oy hepsini <laughs> abi
Helal helal helal.
Ben
bayağı vurdum ben.
Reload yaptı bende.
üsttekine bayağı vurduk bu arada.
Adamlar havada öldü lan.
Aynen.
Güzel.
M4'ü alıyorum, alan yoksa aldım.
M4 al al.
Bir sürü mermi var.
Kaçın.
Öldürek öldürek öldürek, basit ölüyor ölüyor. Kafaya vurun. Dur, korumaya aldı kendini. Yürü yürü. Gel, korumaya aldı, vurmayın. Kafasına vurun şimdi. Hayırdır lan Ezinoğlu. Vurun. Ezinoğlu ne oldu?
Ne veriyor ki bu ne?
Olur olur, loot mut veriyor ya. Bak 762 verdi falan.
Kit falan mı veriyor?
Ha kit veriyor, iyi iyi. Aa kastı adam var.
Kong'un oradan gelecek. Dikkat edin, hız hilesi de gelecek.
Kesin yüksek ihtimalle hızlı hilesi gelecek.
Çünkü %100 almışlar.
Siyahı söylemiyor işte.
Ha karşıda adam var. Ama hile de o kalabalık bunlar.
Yok.
Abo.
Geliyorum abi. Nerede?
Ama bunlarda hile speed yok.
Gördüm.
265. Baya vurdum, baydım birini.
Helal helal.
Baydım birini, baydım. Dikkat. Speed yok bunlarda, öyle gördüm.
Ben de silah istiyorum.
Birini daha baydım. Sağdan açılıyorum, gelin.
En az 2 kişi hayatta.
Bitti arkadaşı bitti.
Baygın.
Bitti mi hepsi?
Yok yok, baygını çektim. Sağdan açılıyorum, gelin.
Hı.
Lan.
Aldım aldım.
Hepsi bitti mi? Helal ki.
Bitti.
Helal ki. Kilim geldi.
3x M4 falan var. 3x bıraktım.
Moralim bozuldu Şevki abi ya.
Ya abim ne oldu?
Adamların lootlarına baksanıza.
Sabahtan beri bir tane adam vuramadım var ya, moralim bozuldu ha.
Belki kristali almışlardır da kullanmamışlar.
Arada o bana da oluyor da yapacak bir şey yok.
Abi kendimi çok kötü hissediyorum şu an.
Ben daha ikinci kilim.
Ama öldüm.
Lan! Hile mi bunlar? O speed mi?
Nerede?
Aldım birini.
Uy! Adam ne vurdu öyle? Bunların mermisi niye bitmiyor?
Aynen lan. Yo iki kişi sıktığı için öyle abi.
Canlar info.
Mahmut abi beni direkt arkaya girip.
Hepsini arkaladım. Backstep Şevki Özcan.
Birini baydım.
Bayağı vurdum, canları sıfır.
Ağacın orası baydım.
Hepsini backstep attım.
Yapabilir mi ya?
Elim niye soğuk böyle?
Geldim Umut, neredesin?
Öldüm öldüm bak arkandayım. Direkt şu an
Loot şey yapsanıza. Molotof
görmüyorlar zaten.
Molotoflasanıza şu kayanın arkasını.
Bana rushlıyorlar, bana rushlıyorlar. Gelsinler.
Tamam, rushlayamazlar.
Geliyoruz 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 geliyoruz. Lan.
Bana rushlıyor. Arkadan geldi.
Sonunda be başladım vallahi adam vurmaya.
Ağacın orada birisi mi var?
Canlar ölüyorum. Arkada başka ekip geldi. Umut burada mısınız?
Buradayım abi.
Ölüyorum.
Aldım birini.
Şu arkamızda 190'da adamlar var.
Alan geliyor hiç alan.
Kurtar kurtar.
Aldım ikisini aldım, ikisini aldım. Şevki abiye gidin. Şey dayıma gidin, dayıma dayıma.
Gelin gelin gelin.
Tut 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 tut. Hadi bakayım yatın lan aşağı.
Orası da bitti.
Özcan ekibi geldi.
Helal.
Oy ikisine bir sprey atmıştım var ya.
Oğlum kime artistlik yapıyorsunuz?
Canlar ben de şu arkaladım var ya, hepsinin canı bir kaldı.
Alana gidin, alana. Alana gidin, alana.
Şu kayada.
Ay, alan lan alan.
Gidin alana, kit basıyorum direkt, gidin koşun koşun koşun. Buradaki gaz size yetişemiyor ama sıkıntı yok, koşun. Gazı geçebiliyorsun sanokta.
Koş koş koş.
6x 6x 6x.
Gazı geçerseniz sıkıntı yok.
Sonunda be bir adam var ya.
Dayım var ya sprey atmıştım.
İndiğimiz yere geri döndük ha.
Helal.
İndiğimiz yere geri geldik.
Kongo deneyelim dedik. Deneyemeden yargıda attık.
<laughs>
Kendimi tutamadım. Ayak sesi. Kim var ya dayımın sesi? Dayım artık ayak sesini de alıyorum ha.
Geliyorum. Helal.
Çok açık ya.
Oğlum speedlere bile denk gelmedik. Bu millet anlamadım ben.
Aynen.
Abi şurada.
Aldı da kullanmadılar mı acaba? Bu öldürdüklerimizin lootlarına baksaydık belki bulurduk. Ha. Alan gelmeseydi.
Aa, olabilirmiş.
Valla ben çok bir loot'a bakamadım ha doğru.
Dayım uçalım mı bununla? Gel gel uçalım mı?
Ha.
Alanı
Havaya.
Yok ya uçsan öleceksin ki alana.
Boş ver ya.
Tırrama yaramıyor. Araç geldim lan gelin.
Abi arabada
Dayım gerek yok gerek.
Gerek yok ya, alan küçük.
abi.
Şimdi karşımıza çıkacak inşallah.
Bu ne lan araç ölü gibi.
Bunlarda sıkıntı yoktur. Ona güveniyorum.
Dayıma bak Allah. Midyeye gidiyor sanki ya dayım.
Bin lan bin. Bin bin midye satmaya gideceğiz bin. Taze midye var efendim.
Dayıcım midyeye mi gidiyor?
Ne oluyor?
Yok bizimkiler sıkıyor bizimkiler.
Oğlum ödüm koptu lan.
Ses etmeyin ya.
Yoktu.
Eğer bunlarda siz varsa büyük ihtimal
2 kişi kaldı ha. 2 kişi kaldı canlar. Speed olabilir ha, hiç belli olmaz.
Ya pusuyorlar bizi evde ya.
Aynen.
Speed yoktur. Olsa şimdi zıplaya zıplaya bizi arıyorlardı.
Oğlum belki uzaktan geliyorlar.
O neydi lan? Tepede sanki bir şey gördüm. Aynen. Aa,
Helal iki.
Oha!
uzanmış oraya. <laughs> Bir tek bu mu kalmış lan?
Oha!
2 kişi kalmıştı lan.
Oha 17.
Oha Ahmet sen nasıl? Oha lan 17 leş ne? Şaka mısın?
Hey, geleni geçeni <laughs> geleni geçeni.
17 leş.
Oğlum ciddi misin?
Orada sağlı sollu rushladılar ya, daldım ortasına ha. Yarısını indir. <laughs>
Ana. Oğlum 17 leş ne?
Kaçtı? Bende de 5 leş var.
Bir de bana bak.
Bak toplam kaç?
Abi.
17, 18, 19, 25 kilo almış.
22, 24, 25 kill. Ulan var ya biz de birazcık alaydık. Bu 30 kill olacaktı canlar. Ahmet yargıda. Ulan Ahmet buna lan. <laughs> Ben de diyorum Umut galiba niye diyor hiç leş alamıyor.
<laughs>
Abi hiç leş alamadım var ya. Bir leş ne ya?
Ben çok güzel sprey attım bak ya.
Dostlar <laughs> güzel bir videodu ama biz bu şeyi speed falan deneyemedik, bulamadık ama elinize sağlık, güzel bir videodu, bunu gene paylaşacağız.
He.
Benim de.
Eyvallah, senin de sağ ol.
Sağ olun canlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya.
Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn.